Kurt geliyor, kurt geliyor. Au. Ya. Bu ne lan?
Çok hareketliler ya.
Cem Kun abi yeni video atmış.
Bak Cem ne yaptın Cem?
Bir de Güney Kore'ye gitmiş sizden sonra.
Abi yeni hedef belirlendi, çağrı için.
<laughs> Ya oğlum. Ya garip garip şeyler eklemişsiniz ya.
Baksana.
Ya Cem yakma bizim başımızı yakma. Gözünü seveyim. Bir de Kore çıkartma başımıza ya.
Aç mami, bara aç mami, bara aç.
Yok lan sus, hiçbir şey barak falan açma ha mami sakın. Yok yok daha yeni geldik.
Yok yok artık Asya'ya gitmeyiz artık başka yerlere.
Yok. Dur abi dur.
Gidilmez mi abi buraya ha?
Ha?
Japonya'ya benziyor ha.
Japonya'ya benzetemedim ben.
Niye sokaklar benzemiyor mu?
Benziyor sokaklar da.
Erkeklerin yüzleri de gördüğünüz gibi bembeyaz, süt gibiler maşallah. Hadi.
Bak Cem'e bak, bak Cem'e. Cem'in yoruma bak, süt gibiler maşallah diyor. <laughs> Ya böyle bir şey olabilir mi?
Sulandı.
Aa, o ne?
Burası bayağı daha farklı lan bu arada.
Tokyo'da olsa böyle bir yeri yemeğe ayırmazlardı. Genel eve falan ayırırlardı. Burada barbekü yerine mi ne ayırmışlar?
Gece hayatı da kalabalıkmış ha abi.
E güzelmiş burada etkinlikler falan. Daha hareketliymiş lan burası. Galiba.
Buraya gidelim.
İnşallah.
İyi deska. Canımın içi başla. Güney Kore'deyiz, Seul'deyiz. Gece hayatı videosu çekmek üzere Hongdae'ye geldik. Daha başlamadım, sesim kısıldı. Bir baktım neler çekebilirim diye sizi buradan aşağılara kadar biraz yürüteceğim. Güney Koreli gençlerin, yabancı turistlerin bir numaralı eğlence yeri. Sesim kısıldı. Uğrak yeri, eğleniyorlar.
Burada galiba gece hayatı biraz daha uzun sürüyor galiba. Aa geçen yıl insanların öldüğü, sıkıştığı, insan trafiğinden böyle nefes nefese kaldığı yer burası mı lan?
Hiç hatırlamıyorum, öyle bir olay hatırlıyorum da.
Neydi? Oğlum öyle bir olay oldu geçen sene. Neydi olmuştu ama onu hatırlayamadım.
Konser mi vardı? Ne vardı?
Konser değil. Halloween mıydı?
Mersin'de oldu.
Balıkesir'miş abi ora.
Balıkesir miymiş?
Hayır abi, Travis Scott konseri değil.
Halloween'da olmuş, evet.
Aynen. Itaewon. Itaewon.
Dur videosunu atayım, izleyelim.
Fenaydı oğlum o.
Böyle meşhur olmak için gelenler de var. Şöyle biraz önlerden doğru çekeyim sizi. Gözünüz gönlünüz açılsın. Güney Kore gece hayatı nasılmış?
Burada bu demek ki daha mı meşhur?
Ben önden çekeyim.
Yalvarırım ağzına.
Koreli gençler geliyor buralarda ünlü meşhur olmak için dans ediyorlar, şarkı söylüyorlar.
Nasıl? Neye yarıyor burada şarkı söyleyip ünlü olmaya çalışmaları?
Biraz önden çekeyim.
Kız! Çekil kız!
Ön taraftan.
Oy maşallah.
Burada da hiç sakallı Japon yok abi ha.
Burada sakallı Japon mu yok?
Japon mu?
Ay, Güney Kore'de.
Heh. Sana nasıl olsa fark etmiyor değil mi? Şerefsiz ırkçı. <laughs>
Maşallahları var ha. Gel.
Ama Japonlardan farklılar lan bayağı.
Vallahi göreceğiniz bütün yüzler arkadaşlar hepsi genç.
Tarz olarak falan.
Burayı daha çok beğendim ben abi tarz olarak.
E tamam, buraya git o zaman sen.
Olur.
İmparator. Adam evvelinden beri bir yanımız.
Bravo.
Takım elbiseli insanlar yok en azından ya burada.
Burada da vardır oğlum aynı olaylar.
Çekeyim, müziksiz çekeyim. Burada bir abim var. Ay korktum ya.
Burası biraz daha mı rahat gibi sanki?
Sonra çantalarıyla falan gelmişler buralara.
Japonya'da bunları yapma utanırlar yani bence.
Dans etmeyi seviyorlar valla.
Ya ne yapıyorsun, <laughs> ne yapıyorsun? <laughs>
Kesmeden gidebildiğimiz yere kadar gidelim bakalım.
Bura biraz daha rahat gibi bence. Made in Pink.
Dur hemen şu sağdan girelim. Şu ara sokakların birine girip ortama bakmak istiyorum. Şöyle çok aşağı inmeye gerek yok.
Aa, buralar Japonya'dan çok daha pis lan burası.
Buranın aşağısı tam aşağıya. Oh tükürdü ablam ya.
Tükürüyor mükürüyorlar, yerlere bak, çöpler bilmem neler. Gerçi gece hayatında var.
Oo.
Sigara da çok içiyorlar, sigara. Ay onegaishimasu. Kameramandan bir yardım istedim. Artık kameramanım var arkadaşlar. Lan burası boş. Bak normalde böyle barbekü yerleri tıklım tıklım oluyor. Büyük ihtimal daha yeni başlıyor. Şu anda saat 9'a geliyor. Daha ortam buralarda da yeni başlıyor. Bu ne ya?
Ya Japonya'da da öyle de gece hayatının olduğu yerde o kadar pis yani.
Var burada. Aşağıdan gidelim. Bak her köşe başında gençler sigara falan.
Diğer yerlerinde hiçbir pislik yok.
Asyalılar da bak özellikle Güney Kore'de bir de Japonlarda da var bu muhabbet. Gençler özellikle çok sigara içiyor.
Bana dediler ki Japonya'da sigara içmek yasak. Bir gittik, herkes pöfür pöfür sigara içiyor amına koyayım. Havaalanında indik. Kapının önünde.
Adem evvelinden beri bir yanımız noksandır.
Ley ley.
Aşağıda bir yer var. Oraya kadar bir ufak bir meydan gibi bir yer var. Oraya kadar bu sağlı sollu hep böyle giysili miysili pardon. Hep giysi satan yerler.
İmparator ne amına koyayım?
Bir şey daha var. Japonya'ya göre fiyatlar yarı yarıya burada.
Aa!
Japonya'da yaşayan buraya gelen var mıdır bizim gibi? Buraya gelirseniz kesinlikle giysi filan bir şeyler alın.
E abi keşke buraya gitseydin.
Salak, Japonya konsepti. Japonya'ya gittik amına koyayım yani.
Oradan geçerdiniz ya buraya.
Özellikle bijuteri falan o şeylere ilginiz varsa vallahi toptan bile alsanız bayağı kar edebilirsiniz.
<laughs>
Lira 3000 won geçiyor muyuz? Geçelim. Gel canım, 3000 won 60 lira. Bir yandan da arkama bakıyorum. Bir eşim beni kaybetmesin diye. Ya buralar hem küçük hem de inanılmaz kalabalık.
Ha, eşi de gitmiş, kameramanı eşi yapmış.
Dayı sen ne satıyorsun? Aa bu küçük küçük, bu da Japon işi ya.
Saat kaç acaba şu an orada?
Böyle meyveleri şekere buluyor dayım. Kaç para dayı bunlar?
Aynı saat mesela. Time zone, aynı time zone'dalar 6 saat.
4000 yani 2-2,5 dolara geliyor. Ha burada biri şarkı söylüyor.
Ama etkinlik var hacı buralarda.
<laughs> Ne oldu? Koşa koşa gitti benimki. Yani BTS gelmemiş canımın içi.
Aha, Gangnam Style.
Birileri dans ediyor.
Bu sokak etkinlikleri hoşuma gitti lan benim.
Bravo. Yıldız Tilbe falan yapıyor. Bu Yıldız Tilbe değil mi ya? Ne güzel yapıyor abi. Sanatçı ya. Tam bir sanatçı. Bakayım benziyor mu? Keanu Reeves'i yapmış. Buraya mı gelmiş acaba?
Benziyor mu bakacağım.
Hiç çekemedi ya.
Bakayım.
Benziyor benziyor.
Yani kızın suratını böyle bir erkekimsi bir şeye
Buradaki en kolay meslek de bu herhalde.
Bayağı benziyor.
benzetmiş ama benziyor mu? Bence benziyor. Bak erkeklerin yüzleri de bu gördüğünüz gibi bembeyaz ya. Süt gibiler maşallah. Oturacak bir yer var mı? Belki böyle barbekü işi yaparız, yeriz içeriz. Akşam vakti böyle geliyorlar. Bunların zaten geleneksel yemeklerinden bir şey, bir kültürü oldu artık bunların bu barbekü ya. Her yerden müzik çıkıyor.
E burası da bayağı hareketliymiş lan Kore.
Şu fotoğraf işine de çok meraklılar. Merak ediyorum ara sokaklardan bakalım enteresanlıklar çıkacak mı? Oh. Denk geldiniz mi? Bir elin parmağını geçmez. Aa bu tatlı ekmek ha, böyle atıştırmalık şeyler yiyorlar.
Bu da mı tatlıymış?
Ne kadar? 2, 2,
Oğlum burada tavuk derisi pişiriyorlar böyle şişte. Çok kötü ya. Bir tek onu beğenmedim. Onun haricinde hepsi okeydi yani.
3, 352 dolar. Kore'desiniz. Tabii keyfiniz yerinde değil mi?
Aha.
Garfield'dan bile büyük bir kedi.
O ne ya?
Golden.
Ne kadar yemiş yemiş. İçerisi kedi dolu yalnız. Bu nasıl bir yer böyle ya?
Aa, kedi kafe.
Elim dur. Dur. Kendi arabası bu dayı. Kafası güzel. Basket atanlara bunu kazanırsak ben bunu alamam ama ya. Alayım canım. Benim kolum çok yorulmasın.
Bayağı hareketli buraya. Her yerde müzik çalıyor.
20-30 metrekare. Hello. <laughs> Kesin ya şarkı söylüyor benim sesim.
Abi buraya gidilir ya.
Party.
Abi buraya gidilir ya.
Gidilir. 50K'da ne diyorsun?
Ya dur Dur dur.
50K'da Amerika oğlum.
Cem'e bir şey yapalım. Tavuk derisi kolajen deposuymuş. Şöyle Cem'e bir like atın, bir destek olalım. Cem sağ olsun bize orada destek oldu. Hocam Allah aşkına durun bir dakika durun abi. Bir yere gitmeyelim ya. Bir saniye durun ya. Hani harbiden bir dakika durun abi. Bir saniye hemen şeye girmeyelim ya. Bu pazarlığa oturmayalım abi. Bir dakika amına koyayım ya. Bir burada bir mobil setup'ımı birazcık daha upgrade yapacağım. Ondan sonra asıl planları, projeleri ondan sonra yapacağız. Tamam. Gideriz oğlum. Yine gideriz. Yine gideriz. YouTube'a sesleniyorum ha. YouTube'dan izleyen arkadaşım. Gelsene canlı yayınlara bir girince alışıyorsun. İleri almaya çok alışmışsın sen. Hayatı anı yaşaman lazım. İleri ileri nereye kadar ileri ileri? Gel anı da yaşa yani. He, illa YouTube'dan izleyeceğim diyorsan oralara like'la. Bütün thumbs up'ların hepsine bas. Like gördüğün her yere bas. Bizim kanalda abone ol. Instagram'a tıkla, Twitter'a gel. Gidebileceğin bütün linkleri koyuyoruz zaten o aşağıya. Hepsine tıkla tıkla ilerle.